Merhaba sevgili gençler. Bugünkü videomuzun konusu Präposition für. Prepozisyon bildiğiniz gibi edat anlamına geliyordu. Bakalım für ne anlama geliyormuş? Für Türkçe için sözcüğüne karşılık gelen sözcüğümüzdür. Akuzatif ile kullanılır. Für'ün geçtiği cümle, yani für cümlede kullanıldıktan sonra peşinden gelen isim soylu sözcük e, ya da zamir akuzatif ile kullanılmak zorundadır. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bir işin, bir olayın, bir organizasyonun yapıldığını ifade ederken für kullanırız arkadaşlar. Örnek cümlelerimize hemen bakalım. Ich backe die Plätzchen für den Silvester. Kurabiyeleri yılbaşı için pişiriyorum. Bakın gördüğünüz gibi für burada, peşinden gelen ne için? Yılbaşı için. Yılbaşını akuzatifle kullandık. Der Silvester. Biliyorsunuz akuzatifte der den olarak değişikliğe uğruyordu. Belirsiz artikelde einen oluyordu. Olumsuz artikelde keinen şeklinde kullanılıyordu. Bunu da burada bir hatırlatmış olalım. İkinci örnek cümlemizde yine aynı şekilde. Der Koffer ist für die Reise. Valiz seyahat için. Reise, die Reise seyahat. Die'nin akuzatifi biliyorsunuz yine kendisiydi. Die ve das da değişmiyordu. Nominatif gibi kullanıyorduk. Der artikellilerde den'e dönüşüyordu. E, für için, dolayısıyla für'den sonra yine akuzatif die Reise şeklinde kullandık. Valiz seyahat için, der Koffer ist für die Reise şeklinde kullandık. Hemen bakalım. Diğer bir kullanım şekli de für'ün bir işin bir şahıs ya da nesne için yapıldığını ifade ederken kullanıyoruz für'ü yine. Örneklerimize bakalım. Der Tee ist für dich. Çay senin için. Für'den sonra şahıs zamirimizi akuzatif ile kullandık. Du nominatif, dir datif, dich de akuzatif kullanımıydı şahıs zamirimizin, ikinci tekil kişinin. Das Geld ist für den Verkäufer. Der Verkäufer satıcı demekti. Für'den sonra akuzatifle kullanacağımız için der den'e dönüştü. Para satıcı için şeklinde cümlemizi kurmuş olduk. Bu videomuzda da für'ün kullanımını kısaca örneklerle özetlemiş olduk. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.